Mekteb-i İdadi-i Mülki Afyon Lisesi. bin sekiz yüz doksan dört yılında köklü bir geleceği inşa etmek için serüven başladı. Adı öncesinde Afyon Rüştiye Mektebi olarak bilinen lisemiz, Cumhuriyet döneminde yetiştirdiği insanlarla ülkemizin öğretmen ihtiyacını karşılamıştır. Afyonkarahisar'ın ve çevresinin en eski ve tarihi okulu olma özelliğine sahip bu lisemizin ek binası bin dokuz yüz doksan yedi yılında aynı zamanda okulumuzdan mezun olan dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından açılmıştır. Afyon Lisesi, yüzyılı aşan tarihinde birçok önemli ismi mezun vermiştir. dokuzuncu Cumhurbaşkanı merhum Süleyman Demirel, onuncu Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer, Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu başta olmak üzere İsmail Hakkı Karadayı, İsmet Atilla, Erdal Akar, Halil İbrahim Özsoy, Aykut Edibali, Emel Müftüoğlu, Tansu Polatkan gibi birçok ünlü isim de okulumuzda öğrenim görmüştür. üç bin metrekare alana sahip olan Afyon Lisesi, ana bina, ek bina, kapalı spor salonu gibi bölümlerden oluşur. kırk derslik, altmış öğretmen ve yedi yüz doksan öğrencisiyle yirmi birinci yüzyıla damgasını vuran Afyon Lisesi, eğitimde yüz yirmi üç yıllık geçmişiyle tarihe ışık tutmaktadır. Fatih Projesi çerçevesinde bütün sınıflarda bulunan akıllı tahtalarıyla her türlü interaktif eğitim araçlarını kullanan Afyon Lisesi, eğitimde yılların verdiği engin tecrübeyle ülkemizin eğitim anlayışında örnek olmaktadır.
Bu okuldan mezun olan Cumhurbaşkanları, Genelkurmay Başkanı, milletvekilleri, bakanlar ve birçok bürokrat benim bu okulu seçme nedenlerimin arasında yer alıyor. Çünkü ben de aynı onlar gibi ülkemizin yönetiminde söz sahibi olmak istiyorum ve bunun için buradayım. Bizler de Abdülhamit'in torunları olarak bize bıraktığı bu mirası sonsuza kadar yaşatmak için buradayız.
Afyon Lisesi, eğitimin hayatın bir parçası olduğuna inanan öğrencilerine okul olmaktan önce sıcak bir yuva olmayı öğretmektedir. Kendi rehberlik birimimiz tarafından öğrencilerimizin kariyer planlamaları yapılarak özgüveni yüksek, kendine güvenen bireyler yetiştirilmektedir.
Afyon Lisesi ülkemizin ve Afyon'un en köklü liselerinden biridir. Osmanlı tarihinden izler taşıyan bu asırlık eğitim kurumunda öğrenim görmek benim için bir ayrıcalıktır. Afyon Lisesi ulu bir çınardır. Ben de bu çınarın gölgesinde öğrenim hayatımı tamamlayıp vatana ve millete hizmet etmek için buradayım.
Öğrencilerimiz için her türlü fiziki imkan ve sosyal donatı alanları barındıran Afyon Lisesi, her türlü bilimsel ve teknolojik olanaklarıyla, fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarlarıyla öğrencilerimizin derslerde öğrendiklerini görerek ve uygulayarak pekiştirmektedir. Birbirinden seçkin kitaplarla öğrencilerimizi okulumuzun kütüphanesinde buluşturuyoruz. üç yüz kişilik konferans salonunda tiyatro gibi aktivitelerle yaratıcı ve kendine güvenen öğrenciler yetiştirmeyi hedefleyen Afyon Lisesi, müzik salonuyla öğrencilerinin yeteneklerini de keşfetmelerini sağlamaktadır.
TEOG yerleştirme puanının çok yüksek olmasına rağmen Afyon Lisesi'ni tercih ettim. O efsanevi, asırlık geçmişi, tarihi dokusuyla çok ilgimi çekti. Afyon Lisesi'nin tecrübeli eğitim ordusuyla ileriye doğru emin adımlarla hareket etmek için buradayız.
Başarının mutlu öğrenci yetiştirmeyle doğru orantılı olduğuna inanan Afyon Lisesi öğretmenleri, öğrencinin her zaman yanındadır. Olimpik kapalı spor salonuyla öğrencilerinin sporun her dalıyla iç içe olmalarını sağlayan Afyon Lisesi, öğrencilerinin zihinsel ve fiziksel gelişimi için her türlü ayrıntıyı bünyesinde taşımaktadır. Afyon Lisesi, yüz yirmi üç yılın vermiş olduğu tarihi birikim ve meydana getirdiği tarihi müzesiyle öğrencilerinin daha donanımlı bireyler haline gelmesini hedeflemektedir.
Mezun olduğum okulda okul müdürü olarak görev yapmak aslında Afyon Lisesi'ni anlatıyor. Afyon Lisesi bir hazinedir, bir kültürdür. Afyon Lisesi sadece Afyon'a mal olmuş değil, tüm Türkiye'ye mal olmuştur. Buradan cumhurbaşkanları, bakanlar, milletvekilleri, profesörler, doktorlar, öğretmenler ve nice mühendisler yetişmiştir. Afyon Lisesi'nde en önemlisi bilim ve fenin ışığında vatanına, milletine, dinine bağlı, anne babasına, büyüklerine saygılı, geleceğe yön verecek gençler yetiştirmektir. Afyon Lisesi kelimelerle anlatılmaz, yaşanır.
Afyon Lisesi, yüz yirmi üç yıllık eğitim anlayışıyla dün olduğu gibi bugün de tüm ihtişamıyla eğitim öğretime devam etmektedir.